Ne yaptın?
Arkadaşlar bugün kartları seçeceğiz.
Öğrenci Öğrenci alıp eve de koyabiliyorsun.
Ee, bekleyin, kartları alıp geliyorum.
Rahatsın.
Tamam arkadaşlar, bütün kartları aldık. Şimdi kartları seçeceğiz. Ee, bu Beşiktaş için gelsin. Rafa Silva'mız burada. Rafa Silva'mız için. Ee, Fenerbahçeliler için gelsin. Yusuf En-Nesyri arkadaşlar. Bu arada bakın, bu iki bin yirmi beş Şampiyonlar Ligi. Galatasaray için gelsin. Yunus Akgün. Bir tane daha var Galatasaraylı. Bir tane daha gelsin o zaman. Hadi bakalım. Gönlümüzden olsun. Bir tane daha Beşiktaşlı var. Tasom, Tasomuz Hiviça Karabasteli. Tasomuz Taş. Ondan sonra Lewandowski'miz var Barcelona'dan size. Bir de burada Smash var. iki bin yirmi beş kartlardan bunlar hep. Bunu bilmiyorum ama Barcelona'dan. Dembele arkadaşlar. Bu da Barcelona'dan. Arkadaşlar Ronaldinho'nun imzalı kartı görüyorsunuz. Ronaldinho kendisi. Hmm. Ondan sonra Saliba var. Arsenal'den bize. Yine bir tane Smash var. Arkadaşlar. Yusuf, Yusuf En-Nesyri var. Ondan sonra yine Ruben Dias var. Bu var. Adını bilmiyorum ama Bayern Münih'te oynuyor. Muleka var. İki tane de João Mario'muz var. João Mario. Hmm, bu var. Beşiktaş'tan. En çok Beşiktaş'tan var arkadaşlar. Carlos Alberto var. Brezilya'dan geliyor. Lukaku Chelsea'den. Ondan sonra Cima Sanchez var.
Mos bu var. Neyden? Manchester City'den. Ondan sonra bir tane daha Manchester City'den var. Aynı arkadaşlar. Brahim Diaz var. Bu var. Ondan sonra cığıma Arda Güler var. Real Madrid'den Arda Güler. Hmm, aynı yine. Arkadaşlar şimdi bu var. Neydenmiş?
Alakası yok. Şimdi bak
yirmi altı yaş.
güvenlik dediği
İyi. Bu neymiş? altmış iki yaş. Adam genç gibi duruyor ama nasıl altmış iki yaş oluyor bilmiyorum.
daha ne istiyorum? Belasını mı?
Ee, ben de yalan kartlar bence diyorum.
Kafasına göre.
Durun arkadaşlar.
E biz de ne yemek o zaman? Biz de ağır emek var, asgari ücret.
Arkadaşlar bir de Beckham var. Beckham.
O adam da emekli.
Bu da İngiltere'de. Şimdi arkadaşlar yaşlarına bakacağız. Yeteneklerine bakacağız bir de. Bak bunun altmış iki yaşı var. Yeteneği yüz iki. Pardon arkadaşlar, altmış iki yüz yetenek var.
Adamın
Beckham'ın da ne varmış?
dükkana geliyor, conta çekiyor.
Yaş elli. Yetenek doksan sekiz.
Benden çok çalışıyor.
Bu kimse? Arkadaşlar bu kim, yorumlara yazın. doksan üç yeteneği var. Yaşı yirmi altı. Ben futboldan biraz anlamıyorum. Yaşı yirmi beş, doksan beş yeteneği var. Arda Güler altın kart. Yaş on sekiz, yet- yetenek seksen altı. Brahim Diaz. Yaşı yirmi beş, yetenek yetmiş sekiz, kötü. Ee, bu neyse yirmi dokuz yaşı var, seksen yeteneği var. doksan iki yeteneği var João Mario. Ee, otuz bir yaş, yetmiş iki kilogram. Bu da aynı. Mulaka var. Yaşı yirmi üç, yeteneği yetmiş, yeteneği yetmiş üç.
Yo, bu neyse arkadaşlar, siz de bunu X. Ruben Dias'ın seksen sekiz yeteneği var. Yaşı yirmi altı. Bu e, yirmi dokuz yaşı var. seksen dört yeteneği var. doksan üç yeteneği var. Yusuf En-Nesyri. yirmi yedi yaş var. Şimaşki'nin yirmi dokuz, seksen beş yeteneği var. Saliba geldik. FIFA'dan oynanıyormuş bunlar oyunlar. seksen yeteneği var. yirmi iki yaş. Ronaldinho imzalı kart. Ee, doksan dokuz yeteneği var. Yaş kırk altı. Ondan sonra Dembele var. Yaş yirmi yedi. Yetenek doksan beş. <clears throat> Bu var. doksan bir yeteneği var. Yaş yirmi yedi. Bunlar bize çıkanlar. Bunları size gösterdim arkadaşlar. Rafa Silva'mız var. doksan beş yeteneği var. otuz bir yaş. Rafa Silva. Toso'muz var. Oo, yüz altmış iki yeteneği var. Vallahi bu kadar böyle bir şey olur mu ya? Carlos Alberto doksan yedi yetenek. Ee, yaş yüz. Vallahi bunlar yanlıştır yüzde yüz diyorum. Lukaku yaş yirmi dokuz, seksen altı yetenek. Sanchez yirmi sekiz yaş, doksan üç yetenek. Bunu söyledim size arkadaşlar. yirmi beş yaş, doksan beş yetenek. doksan beş yetenek, yirmi, yirmi beş yaş. Arkadaşlar bitti. Görüşürüz. Öbür bölümde sizi tekrar bekliyoruz.